Mantıklı ama ben hala burada bir sürpriz İstanbul Wildcats vakası yaşatma ihtimali. Ona odaklanırsa bu sefer Marco'da. Gerçi D A da onu aklamaya başladı.
Boost atmış ona. İki nakları var. Şu an oynayacak. Futbolist şu an oynayacak abi.
Evet, şu an
Bir nak.
Mesh güzel denedi ama ama kişi sayısı.
Düne oranla bugün daha iyi yerler alıyor ve daha hızlı oyunlar gösteriyor futbolist takımı.
Evet, şu an motoruna binen bir Markeloff'u görüyoruz. Takım arkadaşı Ketpa'nın yanına doğru ilerliyor. Ket bu arada açıkta çıtırkını yakaladı. Bir tık acele etmiş olabilir. Onur'a verilen güzel bir hasar var. Markeloff'u duydu Lyron. O markeloff çok hızlı çıktı. Onur'dan.
Güzel trade'ini aldı.
Evet. Web sola odakken quetpa sağından onu vurmayı başardı. Futbolisti gerçekten tebrik etmek lazım. Bu maç çok güzel oynadılar. Çok zor bir pozisyondan çıktılar. Evet, markeloff duydu. Levent daha doğrusu Just B nine'ı B yirmi bitirdi orada. Arabayı tarayan bir quetpa görüyorum. Çok güzel bir sprey de yapabileceği hiçbir şey yok. Gerçekten çok güzel pozisyon aldılar. Çok hızlı ve çok net aldılar bu pozisyonu. Buradan alanın tamamına hakim olabiliyorlar. Alan takım arkadaşlarının arabası var futbolistin.
Çok sabırlı oynadılar. Yerinde çıktılar ve yine killleri topluyor futbolist takımı.
Şu an
Çok güzel çalışmışlar. Silah.
evet, sesi duydu. Adamı gördü. Çok güzel düşürüyor. Ona da döndü. Şarjörü değiştiriyor. Zeref'i de alırsa burada quetpa şov yapacak. Gördü Zeref'i. Onu da almayı başardı.